Bugün burada ekşi maya köy ekmeklerimiz var. Kendi buğdayımızdan ürettiğimiz kızılca buğdayından ekmek yaptık. Taze yumurtalarımız, tarhana, börek, gözleme. Herkesi bekliyoruz.
Ay çok lezzetli görünüyorlar. <laughs>
Değil mi?
Evet, e, şöyle bir gezdim. Gerçekten yöresel ürünler e, bir numara.
Zaten köyde yetişen ürünlerimiz var. Marul, taze soğan, kekik, nane, o tarz ürünler. Onunla birlikte pideler yapılıyor, gözlemeler yapılıyor o şekilde.
Annemin gücü yetmediği için sebze, yeşillik daha pazı, pırasa, ceviz, fındık, nane, böyle ürünler.
Buralıyım.
Şakayık Şenliği'ne daha önce katılmış mıydınız?
Tabii devamlı.
Sürekli katılıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki her sene katılıyoruz.
Bu sene de.
Bana da bakın. Bu tarafa bakın. Bana da bakın lütfen. Hadi bakın. Çok güzel, harika. Oh.
Süper. Giyebilirsin tabii ama demin giydin sen değil mi? Giymedin mi? Hani giy, bu da bir daha geçsin, bu da abim, bu da erkek adam öyle renkli giymez değil mi? Bunlar... Biliyorsunuz e, Şile kestane balı e, İstanbul'un ilk gıdada coğrafi işaretli ürünü. Baktığınız zaman bu ne demektir aslında coğrafi işaretli ürün? Bu bölgeye has, bu bölgenin bitkilerinden, bu bölgenin e, merasından e, arıların derleyip de toparladığı ürünlerden üretilen bal aslında baktığınız zaman Şile kestane balı.
Yaklaşık on iki yıl önce Şileli çevreci Seher Bostancı ablamız bu yörede şakayık çiçeğini tespit ediyor. Ve bunu, bunun ne olduğunu Profesör Doktor Neriman Özhatay, İstanbul Üniversitesi'nde Eczacılık Fakültesi Farmakoloji Bölüm Başkanı kendisine iletiyor. O da böyle bir çiçeğin İstanbul coğrafyasında olmaması gerektiğini, hiçbir yerde böyle bir çiçeğin İstanbul beş bin dört yüz kilometre karede böyle bir çiçeğin olmadığını, bunu görmek istediğini söylüyor. Geliyorlar ve burada o çiçeğin burada nadide bir şekilde tek burada doğal yolla yetiştiğini tespit ediyor.
Sahip olduğunuz muazzam bir hazine. Define de kazsanız, efendim ihracat yapan uluslararası firmalara sahip bir iş adamı da, iş insanı da olsanız veya ömrünü devlete adamış bir kamu personeli olup alnınızın akıyla emekli de olsanız, hayalinizdeki ulaşacağınız yer böylesine güzel bir zenginlik, doğal zenginlik içerisinde bir yuva yapıp orada toprakla hemhal olmak değil midir? Şimdi bizlerin, bizlerin ve iş insanlarının veyahut hayalleri bu olanların zaten buradaki ev sahipleri bu hayaline ulaşmışlar. O zaman sahip çıkacaklar. Bunu bilecekler. Ama bununla beraber misafir olarak bizler de bu güzelliğe sahip çıkacağız. Çöplerimizi Yani gelişi güzel atmayacağız. Madem burada misafiriz, madem buraları birlikte yaşıyoruz, doğaya kıymet veriyoruz, o zaman ev sahibimize misafir olmanın hukukunu yerine getireceğiz. Ne onları gürültümüzle üzeceğiz, ne çevreyi kirletmek suretiyle onların gönlünde yara açacağız. Hep beraber geleceğe hem çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakacağız kısmetse.
Olsun bu yıl dokuzuncusunu gerçekleştirdiğimiz Şakayık Festivali hayırlı olsun. Oldukça heyecan ve muhabbetle gerçekleşiyor. İnsanlarımızın ilgisi ve katılımı oldukça güzel. Ee, çevreye gönül vermiş vatandaşlarımızın ilgisi çok yüksek. Dolayısıyla bize özgün bir değer olan bu şakayık endemik bir bitki türü. Dolayısıyla korumak ve kollamak ve bizden sonraki nesillere aktarabilmek adına e, bunu böyle bir eğlenceli etkinlik haline dönüştürdük. E, bir şakayı kopartmanın iki yüz kırk dört bin lira cezası var. Dolayısıyla bunun ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu da buradan anlayabiliriz. E, bu zenginlikleri yaşatmalı, korumalı ve kollamalı, e, kollamalıyız. Dolayısıyla bu anlamda emek sarf eden bütün herkese huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Her geçen sene büyük bir ilgi ve yoğunluk da katlanarak artıyor. Ümit ediyorum inşallah bir dahaki seneye çok daha heyecanlı ve coşkulu bir şekilde buradakinden çok daha fazlasını sağlamış oluruz. Bütün katılımcılara, ilgi gösteren herkese teşekkür ediyorum. Şile'mize sahip çıkıyoruz. Şile'ye özgün ilk coğrafi işaretli ürünümüz Şile bezi. İkincisi Şile kestane balı. Şimdi üçüncüsü için müracaatta bulunduk. Şile palamudu ile ilgili. Bütün bu değerleri e, ilçemizin her yerinde ve ilçe dışında da yansıtmaya ve taşımaya çalışıyoruz. İnşallah işte burada görmüş olduğunuz endemik bitki türlerine sahip çıkmaya çalışıyoruz. Kum zambaklarına sahip çıkmaya çalışıyoruz. Şile'mizde, sahillerimizde var olan yine bir endemik bitki türü kum zambağı. Bütün bunlara sahip çıkmaya çalışıyoruz. İşte bahsetmiş olduğum bu ve buna benzer bütün değerlerimizi koruyacağız, kollayacağız ve bizden sonraki nesillere aktarabilmek adına da elimizden gay- gelen gayreti sarf edeceğiz. İnsanlarımızdan, vatandaşlarımızdan, hemşehrilerimizden ricamız şu: lütfen bu değerleri korusunlar ve kollasınlar.